Merhaba arkadaşlar, ben Jakobiyan. Bugünkü videomda MSI Afterburner nasıl indirilir, nasıl kurulur, ekranda nasıl FPS ve sıcaklık değerleri gösterir onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet, öncelikle Google'a MSI Afterburner yazıyorsunuz ve ilk baştaki siteye giriyorsunuz. Ondan sonra Download Afterburner butonuna tıkladığınızda indirme yeri sunuyor size. İndiriyorsunuz. RAR olarak iniyor. Ve buradan da direkt ekrana bir yere çıkartabilirsiniz. Evet, ekrana çıkardınız ve çalıştırdıktan sonra böyle ok diyorsunuz ileriye. Bunu ileri ileri diye kurmuyorsunuz. Burada bir şey var. Kabul ediyorsunuz. Eğer burada Riva Tuner Statics Server, bunu da kurmanız gerekiyor ayrıca. Bunu da kurun. Çünkü ekranda FPS değerleri, sıcaklık değerleri, CPU, GPU kullanım değerlerini göstermek istiyorsanız şu sol üst tarafta bunu kurmanız gerekiyor. İleri diyorsunuz, kuruyorsunuz. Ben şu an kurmayacağım. Ben de kurulu. Evet, açılışı şöyle bir ekran sizi karşılıyor. Eskiden daha değişik bir ekranı vardı, kırmızı. Onu da şimdi size göstereceğim. Burada neler var? MHz'i var GPU'nun. Sıcaklığı, voltajı falan her şeyi. Bunları isterseniz değiştirmeyin. Mesela burada temp limitini, ne bileyim power limitini falan değiştirmeyin. Fan speed değiştirebilirsiniz. Biraz daha hızlandırırsınız falan ama yorar bilgisayar. Bunu kendi bilgisayar kendi ayarlayabiliyor zaten. Yani kısacası buraları kesinlikle oynamayın bilmiyorsanız. Oynarsanız da şuradaki geri alt tuşuna basıp kaydedin. Ya da kaydetmemişseniz zaten hiçbir şey buna mesela burayı artırdınız. Şurada size kaydet tuşu çıkacak. Kaydet tuşuna basmaz zaten devam etmez. Yani bunu yapmaz zaten. Bunu geri al deyip bırakabilirsiniz zaten. Buna basmaz zaman hiçbir şey olmuyor. Şimdi arayüz değiştirmeyi göstereyim. Bu ayarlara bastıktan sonra şu soldan kullanıcı arayüzüne gelip buradan değiştirebilirsiniz. Eskiden şuydu zaten. Ama şimdi o değişti. Tekrar ayarlara girelim. Şimdi ekranda nasıl göstereceğiz onu göstereyim hemen. Buradan izlemeye geliyorsunuz. Mesela ben GPU sıcaklığını ekledim. Buraya ek basıyorsunuz. OCD'de göster. Mesela GPU kullanımını da gösterebilirsiniz. Şuradan basıp ekranda gösteriyorsunuz. Logitech klavyeniz varsa LCD ekranda da gösteriyor. Evet, buradan bastım mesela ben neyi ekledim? CPU temperature'ları eklemenize gerek yok. Bir tanesini ekleyebilirsiniz. Hepsini teker teker şekilde eklemeyin. Sadece bir tanesini ekleyin. Bu hepsini gösteriyor. İsterseniz burada RAM kullanımını, FPS değerlerini ekleyebilirsiniz. Ben FPS'i de ekledim. Şimdi tam ekran bir öne geçelim ve bunları nasıl gösterdiğini görelim. Evet, şu an Valorant oyununa girdim. Tam ekran bir uygulama açarsanız gözükecek. Herhangi bir uygulama ve açık olması gerekiyor, onu da göstereyim. MSI'nin ve şu alttaki Riva Tuner Static Server'ın da açık olması gerekiyor bunun burada gözükebilmesi için. GPU, CPU ve FPS değerleri gözüküyor. Bunları ben eklemiştim. Daha fazla ekleyebilirsiniz buraya. Şimdi bunları nasıl büyütürsünüz, küçültürsünüz onları göstereyim.
MSI'nin uygulamasına giriyorsunuz. Ayarlar ve buradan da bilgi ekranı USD'ye geliyorsunuz tekrar. Buradan daha fazla diyerek bunu isterseniz sağa sola çekebilirsiniz. Burayı 1900'e çekip mesela 1920 olmadı. 1900, 1900 de olmadı. 1750. Evet, 1750'ymiş. 1750'ye çekerek burayı sağlayabilirsiniz. Burayı böyle fareyle götüremiyorsunuz. Göstereyim hemen. Mesela burayı 10'a aldım tekrar. Bunu böyle çekiyorsunuz. Max gittiği yer burası yani fare. Burayı sizin oradan yazmanız gerekiyor. Ben şuraya genelde burada kullanıyorum. Valorant'ın kendi şurada FPS değeri olduğu için biraz daha aşağı çekiyorum. Yani şurada hem Valorant'ın FPS değeri gözüküyor. Bunu açmıyorum. Hem de burada sıcaklık değerlerini görüyorum. Kullanım değerlerini falan görüyorum. Buradan büyütüp küçültebiliyorsunuz. Şu One Screen Display Zoom'dan büyütüp küçültebiliyorsunuz. Yazı tipini de şuradan değiştiriyorsunuz. Mesela GPU sıcaklığı. Buradan basıp Modern, Modern Mono, Modern Web, Klasik. Buradan mesela Modern Mono'yu aldık. İşaretledik ve böyle gözüküyor. Ve mesela GPU sıcaklığına geldiniz. GPU sıcaklığını ben grafik istiyorum diyorsunuz. Buradan uyguladıktan sonra GPU sıcaklığı buradan kalkıyor ve grafik şeklinde oluyor. Şurada mesela ne kadar sıcaklığı olduğu çıktığını, indiğini görebiliyorsunuz. Ama mesela Afterburner ne işe yarar? Sıcaklık değeri, FPS değeri gibi şeyleri ekranınızda görebilirsiniz. Darboğaz kontrolü, overclock gibi şeyleri burada yapabiliyorsunuz ama bunları bence dokunmayın. Evet, videom bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aklına takılan bir soru varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.